Merhaba İhtiyar Teknolojinin her yaştaki seyircileri. Bugün <clears throat> sizlere Alfa Romeo 156 2006 model aracımın sol ön kapı kartonunun sökülmesini göstermeye çalışacağım. Çünkü bu cam bozuldu. Götürmek istemedim servisine. Fiyat fazla çıkar diye. Birkaç araştırma yaptım. Bir yerde buldum. Ama tam istediğim gibi bir video olmamış. Ben de bunu çekeyim, belki daha sonra sökmek isteyenlere bir faydası olur diye düşündüm. Şurada bir tane civatası var. Onu söktüm. Sonra şu şey sökülecek. Ama şunun küçük tweeter hoparlörün nasıl söküleceğini şey yapamadım. Onu şimdi bulduktan sonra tekrar sizinle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, burası şurada tırnakları var. Şu tırnakları kurtardıktan sonra bu kapı açma kolunu kendinize doğru çekerek bunu buradan alıyoruz. Şu parça çıkar zannettim ben ama evet, bu parçayla alakası yokmuş. Sadece şu tırnakları kurtarmak burada kafi. Bir de bu küçük hoparlörün burada bir bağlantısı var. Onu kurtaracağım. Daha sonra şurada iki tane allem başlı cıvata var. Bunları söküp kartonu yukarı kaldırmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, bu cam açma kapama ve kapı kilitleme kolunu da yerinden söktük. Burada bunların bağlantıları var. Bu soketleri buradan ayıracağız. Bu soketlerin de nasıl bağlandığını takarken zorlanmamak için hem sizlere anlatmak için videosunu çekiyorum. Hem de kendime kolaylık olsun diye <clears throat> bakıyorum. Evet, bunu söktükten sonra bunun şurada iki tane daha cıvatası var. Bu da nereyi tutuyor? Evet, kapıyı tutmuyor bu. Sadece şunun yuvanın oraya oturmasını sağlıyor. Onun dışında şurada bir kaplaması var. Muhafazası. Bir de şurada evet cıvatalar var. Bunlar da bu kapıyı tutuyor mu tutmuyor mu onu bilmiyorum. Ona bakacağım ve sizlerle daha sonra onların söküme engel olup olmadığını paylaşacağım.
Evet. Gördüğünüz gibi bu 4 alyanla burası sökülecek. Şurada iki tane civatayı alyan anahtar marifetiyle şu şekilde çevirerek açıyoruz. Bu anahtar cam açma mekanizmasının bulunduğu soketlerin çıkarılması. <clears throat> Arkasını şu ön yüzü şöyle. Buradan herhangi bir görünür yeri yok. Bunu ters çevirdiğimiz zaman şurada, evet, bakın şöyle bir çentik var. Bunu geriye çekerek çıkartıyoruz. Şunu da göstereyim size. Şurada şuna bastırdıktan sonra şu mekanizmaya bu soketi dışarıya alıyoruz. Bu <clears throat> hoparlörün de cıvatalarını söküyorum. Ama şu anda bundan çok emin değilim. İlk defa bu işlemi yaptığım için bu cıvataları tutup tutmadığını bilmiyorum. Daha sonra paylaşacağım. <clears throat> Evet, şuradaki iki tane cıvatayı da söktüm. Şimdi şu kapı açma kolunun bir cıvatası var. Onu alacağım. Onu da söktüm. Şimdi arkadaşlar bir ayrıntı daha gördüm. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Adamlar gayet muntazam iş yapıyorlar. Gördüğünüz gibi yeşil yeşile, şu yeşil yeşile, siyah siyaha, beyaz beyaza renk kodlarını da koymuşlar. Yani birazcık baktıktan sonra hata yapmanız mümkün değil. Görüyorsunuz. Buraya renkleri de koymuşlar. Yani takdir etmemek mümkün değil. Evet, hoparlörü çıkarttım. Daha önce bu hoparlörü ben takmıştım şu soketine. Burada gördüğünüz gibi cıvatalar çıktı. Yani bu burayı tutuyormuş. Hoparlörü çıkarmadan bunu zorlasaydım bunun gelmeyeceği belli. Bir de şurada bir yuva var. Kapak cebi. Bunun altında da bir cıvata var mı yok mu göremedim. Ama şu kapağı çıkartıp bir bakmaya çalışacağım. Şurada herhangi bir şey görünmüyor. Cıvata falan görünmüyor. Onu da çıkardıktan sonra sizlerle tekrar paylaşmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar, bu hoparlördeki iki cıvatayı çıkardıktan sonra kapı kendini bıraktı. Görüyorsunuz. Evet, şimdi çıkarılmaya hazır. Başka bir şey yok. Burada herhangi bir Cıvatası yokmuş. Evet, bunların da sökülmesi gerekiyormuş. Bunlar da söküldü. Şimdi kapıyı yerinden alacağım. Daha sonra sizlerle tekrar o görüntüyü paylaşacağım. Evet. <clears throat> Kapı kartonunu yerinden aldım. İçi gördüğünüz gibi tamamen orijinal. Bugüne kadar bu kapıda hiçbir işlem yapılmamış. Yapıldıysa da çok güzel bir işlem yapılmış. Ben herhangi bir şeyi göremedim. İşlem yapılıp yapılmadığını göremedim. Evet. Bu muhafazası gördüğünüz gibi sapasağlam. Burası da böyle. Şu cıvatayı herhalde boş yere sökmüşüz. Çünkü bu buradan geliyormuş. Onu bilemedik. Şu cıvatayı sökmenize gerek yok arkadaşlar. Kapı açma kolunun. Bunlar <clears throat> camların komuta sisteminin mekanizması. Bu gördüğünüzde aynanın. Ayna içeriden ayarlanıyor biliyorsunuz bunlarda. Onun mekanizması arkadaşlar. Şimdi şu düzgün bir şekilde bunu tekrar takabilmeye uygun bir şekilde sökmeye çalışacağım. Çünkü daha sonra bunu takmak istiyorum yerine. Bu daha önce yapıldığına göre bu gerekiyor. Ve içerideki durumu göreceğim. Tekrar paylaşacağım. Arkadaşlar biraz daha açtım. Bunun içinden ne olduğunu bilmediğim bir parça çıktı. Sanki kırılmış gibi ya da kırılmamış gibi. Şu iç kısımda duruyordu. Yani bunun ne olduğunu anlayamadım. Buna ayrıca bakacağım. İnşallah bir parça kırılmamıştır. Şöyle içeriği görebilir miyiz diye bakıyorum. O parçanın bulunabileceği bir şeyi. Çünkü şuradan çıktı parça. Şurada şöyle duruyordu. Şu şekilde duruyordu bu parça. Size duruş şeklini de göstereyim. Evet, şu şekilde duruyordu. Bunu çektiğim zaman bu çıktı. Buradan bir parçası mı kırıldı yoksa başka bir şey mi oldu onu bilemiyorum. Ama şu anda baktığım zaman bir göz muayenesinde öyle bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Bir motor var. Motorun dişli mekanizması var ve kızak var. Kızağın üzerinde o şekilde çalışıyor diye düşünüyorum. Bakacağız artık. Şöyle biraz da uzaktan göstereyim. Şu anda pompaya ulaştım. Şu cam kaldırma motoru.
Bunun arızalı olduğunu düşünüyorum ama tabii emin değilim. Şimdi burayı da daha fazla sökmek istemiyorum. Şurada <clears throat> iki tane civata görünüyor. Bu iki civatayla motora ulaşacağımı düşünüyorum. Önce şu motorun bir durumuna bakacağım. <clears throat> Nasıl bir şeyle oluyor. Eğer bu motoru tedarik edip de bunu değiştirmekle bunu halledebilirsem daha fazla açmadan bu işi yapmış olacağım. Ve sonucu da sizlerle tekrar paylaşacağım. Şurada cam kaldırma motoru görülüyor. Ben arızanın buradan olduğunu düşünüyorum. Burayı size tekrar göstermek istedim. Herhangi bir bıçak vasıtasıyla bu yapışkanlardan kurtarmak üzere bunu yavaş yavaş itinalı bir şekilde şu şekilde sökmek istiyorum. Yani tekrar yerine takabilsin, yırtılmasın. Şurada bir yırtılma söz konusu olmuş zaten. Buraları da tekrar onarmaya çalışacağım. Temiz bir işçilik yapmaya özen göstereceğim. Tabii yapabildiğim kadarıyla.